O çakma kolyem 5 kuruşa zencilerden tabi yapamazsın freestyle kara kuru ses tellerinden. Geldiğim gibi ateşe verdim bu platform mezarın olacak seninle o laf. Boş laf amına koyayım. Boş laflarının.
İyiydi iyi iyiydi.
Attığın laf.
5 liralık kolyemin.
Lan çöp şuradan gitti.
Tamam. Devam.
5 liralık kolyemin üstüne laf yapıyorsun. Sanki kendinde olmayan bir şeymiş gibi davranıyorsun. Hey, karşımda durmanın sebebi ne? Gelmişsin bana zenciliğime laf atıyorsun. Zenciliğimle seni geçiyorum, haberin yok, bunu bilmiyorsun.
Kelimelerin kulaklarda kayboluyor. Merak etme, tüm o boş küfürlerin affoluyor. Bir el yazdım tabutunun boyunu. Unutma, sana iyi bakacaklar orada.
Hey, hey, ben tabutumun boyu sadece seninkini belirler. Çünkü benim boyumla seninkinin hiçbir farkı yok. Hey, ben 10, 15, 20 belki yıl. Ama seninki şimdi burada yok oluyor. Sen
O elinde tuttuğun... Dur lan, daha gelmedi bit. O elinde tuttuğun fizik kan sana ağır geliyor. Laflarım da fizik kanla kaldıramayacağın kadar ağır.
fizik kanıma laf atıyorsun. Belki burada bir vasfın yok. Hey, sanki gravity, sanki kaldırabiliyorsun. Ben buradaki tüm sahneyi kaldırıyorum.
Bilmeyeceğim.
Kaldıramadığım tek şey benim laflarım yo. Belki de bu lafların altında tek kelimemi ilan ettim. Şu an izliyorsun çünkü Propgun'a ihtiyaç duyuyorsun.
Kaldıramadığın tek şey lafların değil. Kızları da kaldıramıyorsun. Burada yaptığın bitler hiç para etmiyor. Onlardan da para kaldıramıyorsun.
Para için beat yapan sen veya ben. Para yaptığın için yapılacak bir şey mi bu lan? Gel. Belki de adamlığım bu kadar. Gel. Para karşılığı yapacak bir şey var mı hey? Bir dakikasına kalmışım bu beat'in yay. Bir dakikasına sen mi kaldın ben mi kaldım ya? Hı? Söz bulamayan senin için ağlamalı yeah. Gel karşımda bana laf atmaya başla veya son nefeslerini almaya başla. Sonsuzluğa doğru gidiyorsun fakat ömründen giden 10 saniyeyi bile bilemiyorsun. 10 saniyenin ağırlığı sana bir yıl olabilir. Belki benim için fark etmiyor ama senin için olabilir ya. Sonsuzluk, Illuminati gibi düşünebilirsin ama yok olduğunda anlamayacaksın.
Evet aga, ben pes ettim. Adam iyi.
PS.
İyiydiniz abi. İkiniz de iyiydiniz.
Bence Baran.
Helal olsun.
Bence Baran bana bir ödül
Kazanmam gerekiyor.
Yani şimdi para ödülünü alması lazım
İkiniz de iyi.
vermem.
adamın.
Baran bana ödül vermem.
Adama ödül, bir dakika, az önceki kız nereye gitti? O kız bu adamın ödülüydü. Admin yapma.
Hayır hayır, o değil de.
Kim yapıyor?
O senin için söyledi.
Başkanın kızı.
Başkanın kızı da.
Abi admin mi yapıyor yine?
Galiba bu da yapabilir bak.
Kanka o değil de.
Bak şu yapıyor, şu. Yapma lan.
Baran Baran tıkla bir, tıkla bir Baran tıkla.
Aferin.
Tıklayayım dedi.
Wow, adam beni yerin dibine soktu.
Oo, bu çok kötüydü lan.
Sen orada kal.
<gasps> Beynimden neyse. Size daha çok Not Stonks veya Stonks esprisi yaparım.
Neyse. Ha?
O yüzden beni çıldırtmayın.
Mikrofona yaklaş biraz.
Aynen aynen, duymadım az önce zaten dediklerinin fazlasını.
Bu iyi mi? Bu iyi mi?
Evet iyi.
Şu an iyi.
İyi, iyi.
Hadi bakalım.
Evet. İsmin BGB aynı BGY gibi sayfalar. Boyun kaç yazar senin? Konuşamadım pardon ya.
<laughs> Sıkıntı yok, devam.
Gir. Ben burada The Countdown oldum şu an.
Devam
Ben
Tamam, tamam.
devam, sıkıntı yok.
aklıma bir gitti bir
Küfür etmeyin, küfür
Emin
aklım.
etmeyin de küfür olmasın.
abi burada freestyle yarışı oluyor.
Hmm. Bende mi sıra?
BGB'de olsun, bir BGB girsin.
Bilmem kimde.
Benim bir aklım gitti.
Çok güzel.
Ege'de mi?
Format yedim.
Tamam.
Tamam, tamam.
BGB.
<clears throat> Seni sanmışlar buranın rap kralı. Ne rap'i biliyorsun ne de 5 kuruş parayı.
Oy.
Boynundaki <laughs> amına koyayım gerisi.
Yok, ben giriyorum.
<laughs> Çok kolyeden girdim, tıkandım.
Başlatma gir. Baran kaç. Hey. Şimdi bu ezliyorsun. Yay. BGB neymiş bu? Sanki BGY sayfası gibi sanki linçliyorsun ama linçleniyorsun. Yay.
Admin
Ha. Elinde Gravity Gun belki de hiçbir şeye yaramıyor çünkü vasıflarınla pek bir şeye yaraşmıyor. Uyumsuzluk üst seviye level belki welcome.
senin şimdi.
Countdown olmana kaldı bir el yo. Hey, telefonum elimde, aramamla bitersin bir kişi yeah. Hey.
Gel çöpçü topla şunun çöp sesini. Kolisinin her halka <laughs> amına koyayım gerisi yok lan, niye olmuyor gerisi? Bak tek cümlede tıkanıyorum ben.
Bak başı oluyor ama devamı gelmiyor.
Tamam da devam gelmiyor.
Evet,
Hadi bye.
Olur olur, gelir devamı yakında.
benim azıcık yazmam lazım 2 dakika bir şey.
Alışırsın.
Beat
Öyle oldu.
O BGB yazacak.
ve tam ben beat bulana kadar.
Aa şey olsun bak, bir dakika beyler, herkes
Tam.
Oğlum ikimiz de yazalım öyle yapalım.
bir söz yazsın.
Evet evet.
Aynen bir öyle başlayın. Bir basit bir paragraf bir şey yazın.
Kanka ben öyle yapamıyorum. Söz yazmayı bilmiyorum. Ama deneyelim.
Tamam oyun
Yok, basit bir Yazın işte sonra
Ne ya?
Tamam.
mesela karşılıklı olarak kafadan yazın.
Ne kalkıyorsun yeter.
Kafadan söyleyin. Mesela sen kendi yazdıklarını söyledin, bu kendi yazdıklarını söyledi. Sonra sen bunun yazdıklarını cevap vereceksin kafadan. Ondan sonra senin kafadan cevaplarını bu da kafadan cevap verecek.
Anladım anladım.
Tamam tamam.
Veya onu bir kişi yapsa daha mantıklı olur, anladın mı?
O zaman
Bir kişi mesela girecek kişi yapsa beat'e daha mantıklı olur.
Eşit olsun ama şimdi.
Ateş yanıyor, görüyor musun? O kadar ateşleniyor ya.
Tam bukta kaldı.
BGB sen yaz kanka, sen gir. Sonra ben yapma abo ne
Ya
Ya.
yap?
Ya kim yaptı? Bak sıkıştım, kim yaptı?
Amdi.
Mükemmelsiniz cidden.
Amdi tuttu Amdi.
Ya sıkıştım, düzelsenize şunu.
Şu adamı çıkar.
Berat.
Mimi şu adamı çıkar, şu adamı çıkar.
Yanıyor alev Çekil git şuradan, vururum ha.
Abi. Admin ne yaptın admin?
lan.
Lan! Kaldım.
Çıkın abi. Admin bey ne
Çekil.
Admin olmuşsun ama adam olamamışsın.
yapıyorsunuz?
tamam.
Adamlığımız sorgulanmasın. Kahveliğinizi sorgulayın. Peki.
Yanıyor lan bura, yanıyor.
İyi.
Ah, bana yumruk
Oğlum.
Bir saniye.
mu attın sen? Sen bıçaklarım.
BGB yazıyor değil mi?
Ben dur bekle yazayım ya.
Kanka
Adam yok ol.
Bak.
sen yaz, ben ona cevap vereceğim. Öyle sen de ona cevap verirsin kafadan, anladın mı? O şekilde yapalım.
Hayır hayır hayır.
Hadi hazır olduğunuzu söyleyin.
Aga yazmak o kadar
Şu ateşi kaldırır mısın? Kaldır kanka, ateşi kaldır.
Yok ya, yakmıyor ya, kalsın.
Ateşi kaldır kanka. Şu ateşi kaldırır mısın? Abi şaka gibi.
Yakmıyor ki kanka ya. Hava atıyor, güzel olur ben.
Peki. Mantıklı aslında, tamam.
Lan yeter yeter, o kadar yapma.
Oo.
Oyun 5 FPS zaten.
4'e düşüyor kardeşim, ayıp oluyor.
Yanmıyor lan, içine girin. Bas yapa bas içine.
Yansın gel.
Hadi.
Eyvallah.
Ben de gelsene.
Kim girdi?
Ya bu deprem çok şey ya.
İşte ben bu şehre her adımımı bastığımda deprem oluyor.
Şu an olmadı.
Furkan'la şeyler Pikachu dinliyor mu burada? Helal olsun.
Ben izliyorum ya, çok hoşuma gidiyor.
Sen Pikachu.
Ya salla bir şeyler ya.
Yani ben de izleyeceğim.
Ha, şurada duvara karşı bir şeyler söyle.
Ben bağdaşmıyorum.
BGB şair olacak herhalde.
BGB'yi bekliyoruz. BGB yazıyor da.
<laughs> şair olacağım.
Dur bak, bekle bekle.
Sen başla, sen bana bir şeyler söyle istersen.
Ben çok ümitlendim şu an.
Ha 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 başlıyor Allah şükür.
Tamam.
Şu ateş yapmayın
Ben hiçbir şey yazmadım
Hadi.
abi, FPS
ama girelim hadi.
Ya ateş sesini yapma, ateş sesini yapma, yapma.
Albus yapma, FPS düşüyor, yapma.
Tamam tamam, elimde kaldı.
Zaten sesleri anlamıyorum. Şu ortaya geçin, karşı karşıya gelin şurada.
İyi olması lazım şu an bu. İyi mi bu? Tamam. Bu sesim şu an yüksek gelmesi lazım. Veya bir saniye.
Geliyor geliyor geliyor.
Ali bizi şurada çömelek dur.
Şimdi biraz daha artması lazım şu an.
Geldik, iyi iyi, şu an iyi.
Tamam. Duvara karşı bir şeyler söyleyeyim ha. Madem çok istiyorsun. BGB yazana kadar. Girelim o zaman. Oo, admin bile dinleme geldi bak. Ey. Ey. Karşımda dümdüzsün, hiçbir vasfın yok. Arka plana uyum sağlayamıyorsun çünkü hiçbir yerin yok. Ey. Bana rap atabilecek bir vasfın var mı sanıyorsun? Belki de buranın dümdüz olması. İyi. Yakınlaşıyorum, yine mi gidiyor?
Aynen arada. Biri bana Discord'dan mesaj atıyor.
Böyle olması mı lazım? Discord'dan yapsak aslında olabilir aslında, evet. Hey.
Olabilir de çok uzar.
Discord'da herkes gelmez.
Evet. Hı hı, dümdüzsün, hiçbir böyle gözükmüyorsun. PS yazmışsın, belki de kullanmayı bile bilmiyorsun. Yeah. Müzik uygulaması, telefon uygulaması önümde ama hiçbir yerin yok. Oh yeah. Az çok. Yapamadım pek ama ayarlayacağız ya.
Beat vereyim mi? Başka beat vereyim mi?
BGB ona göre ayarlıyor, beat'e göre ayarlıyor. Değil mi BGB?
Var ya, aynen. Evet.
Beat'i değiştirmeyeceğim.
Eskiden böyle Allame'nin sözlerini ezberleyip birbirimize laf dalışı yapardık. Onu atladım okul.
Eskide kaldı Arif.
<laughs> Ne? Tekrar söylesene.
Onlar eskide kaldı. Az aklından çıkar artık.
<laughs>
Arif, Arif, Arif nasıl oluyor?
O Allame ile Joker'in VS'si çok iyi
Allame'nin
Bir dakika.
ya.
sözlerini ezberleyip böyle okulda rap savaşı yapardık.
Benim karakterimin size
Aklıma geldi.
Joker'le
<laughs>
şakasını yapayım mı?
VS'si çok iyi onun.
Rap yaparsın ama yazması bir saat sürer.
Ki biraz.
Not stocks. Bu.
Aga.
Baba.
<laughs> Ya bir de o stok yüzü var ya bir de.
<laughs>
Dur, o stok yüzü var ya bir de.
Allah'ım ya.
Aynen.
Evet. Burada bir admin var ama hiçbir vasfı yok.
Bankacısındır ama kafam
Hadi şimdi geç.
Ey, gel
Stonks
musluğa benziyordur.
karşıma.
not Stonks.
Gel bir adamlık ya.
No stonk.
Admin misin sen ya?
O Clock'la dinliyor bizi. Clock'la dinliyordu.
Bakın beyler.
Rap yaparsın,
Abo!
Hesaplarınızı
şakasını admine söylersin ve ban yersin.
Racon geldi, racon.
Not stocks.
Racon'un vücut bulmuş hali.
<laughs>
Bir kız bakayım.
tek tek
Ey admin, sana atıyorum lafımı. Gel burada benim karşımda yarış adam gibi ya.
tek tek sormayanın
Bir kırmızıya dönebiliyor musun sen?
Banlama yetkin mi var? Bir şey yaramıyor.
Yok abi, dönemiyorum.
No stonk sesi alacağım. Aga be.
Lan. BGB ayarla kardeşim az çok. Ne kadar uzun süre?
Tamam ya, yapayım şimdi.
Vallahi
Çok şey yapma.
Tamam
şair
SGB, BGB, Freestyle Racon.
ayarladı, BGB ayarladı.
Tipe bak.
Abi zaten az çok.
Racon Priz.
Sen gideli her şey renginden oldu. Gönlümün gülleri sarardı soldu.